Leyla'nın Lezzet Durağı kanalından herkese sevgiler. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün favoriniz olacak şahane bir börek tarifim var. Çok pratik, yapımı şahane, eğlenceli. Hemen başlıyorum. Sizlere keyifli seyirler dilerim. Sizleri videonun başında fazla uzun tutmamak için kıymalı harcını önceden hazırladım. 2 yemek kaşığı sıvı yağın içerisine 1 adet kuru soğanı yemeklik soteledim. Üzerine 200 gram kıymayı koyup kavurdum. Karabiber ve tuzunu da katarak başka bir tabağa aldım. İçerisine 7-8 dalda ince kıyım maydanozunu ilave ettim. Üzerine süreceğim yumurtanın da sarısını ayırarak beyazını da içerisine kattım. Kıyma harcını hazırladım. İçerisini tatlandırmak için süreceğim sos da yarım su bardağı tereyağı ve yarım su bardağı süt. Bunları da ayarladım. Hemen yapmaya başlıyoruz. Bir adet yufkayı tezgaha serelim. Üzerine hazırlamış olduğum sostan fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürdüm. İkinci yufkayı da aynı şekilde üzerine kapatarak sosu her yerine sürüyorum. Üzerine üçüncü yufkayı da kapatarak aynı işlemi devam ettiriyorum. Bu arada sizlere bir şey hatırlatmak istiyorum. Hala kanalıma abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup her tariften anında haberdar olabilmek için zilin sesini açmayı unutmayınız. Bana destek olmak için beğendiğiniz videoları arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ve aşağıya açıklama kısmına bir çiçek, beğenilerinizi bekliyorum. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Üçüncü yufkanın üzerine de sosu sürdükten sonra yufkayı kenarlarından içeriye doğru kapatıyorum. Kapattığım yerlerin üzerine de aynı şekilde sosumuzdan her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Hazırlamış olduğum iç harcını, kıyma harcını üzerine boşaltıyorum. Ben kıymalı yaptım. Dilerseniz sizler ıspanaklı, peynirli yapabilirsiniz. Çok pratik, çok şahane, favori bir börek. Hazırladığım kıyma harcını içerisine üzerine boşaltıyorum ve şöyle her yerine yaydırıyorum. Bu börek fırından çıkıp da ilk sıcağı çıktıktan sonra hemen yendiğinde gerçekten çok güzel, şahane, kat kat. Dört bir köşesini de tam ortada birleştiriyorum. Hazırladım. Yağlı kağıt serilmiş olan tepsiye yerleştiriyorum. Tepsiye yerleştirelim. Orada kesimini yapalım. Evet, böreğimizi yerleştirdik. 8 eşit parçaya bölüyorum.
Günlerin favori böreği olacak. Dilerseniz günlerde, dilerseniz ikindi çaylarında, pazar kahvaltılarında şahane, çok pratik bir börek. Herkesin kolaylıkla yapabileceği, özellikle genç arkadaşlarımın öğrenci evinde yapabileceği harika, pratik bir börek tarifi. Evet, 8 eşit parçaya böldüm. Kalan sosumun hepsini üzerine döküyorum. Yumurta sarımı da bir fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum ve işlemi tamamlıyorum. Fırınımı da önceden 200 dereceye ayarlamıştım. Alt üst ayar fırında üzeri kızarıncaya kadar bekletiyorum. Evet, fırından çıkarttığım nar gibi olmuş. Üzeri çok güzel. İçi de harika. Dediğim gibi ilk sıcağı çıktıktan sonra hemen tadına bakın ve bir daha sürekli yapabileceğiniz bir börek tarifi oldu. Buraya kadar videomu izlediyseniz aşağıya bir beğeninizi bekliyorum. Sıcak olduğu için fazla içini açıp gösteremiyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.